İYİ Parti'yi kurduğumuz gün nasıl Türkiye için bir ihtiyaçsak, bugün aradan yedi yıl geçmiş aynı ihtiyaç devam ediyor. Hatta İYİ Parti'ye ve İYİ Partililere, İyiler ve Cesurlar Hareketi'ne olan ihtiyaç her geçen gün daha da çok kendini hissettiriyor. O sebeple sorumluluğumuz büyüktür. O sebeple omuzlanacağımız, omuzlayacağımız yük de büyüktür. Cenab-ı Allah omuzlarımıza kuvvet versin inşallah. Zaman zaman üzüldük. Zaman zaman umutsuzluğa düştüğümüz anlar oldu. Zaman zaman biz nereye gidiyoruz diye kendimizi sorgulamak mecburiyetinde de hissettik. Ama gördük ki milletin bize ihtiyacı var ve madem ki millet bizi istiyor ve çağırıyor, o zaman milletin bize yüklediği sorumluluktan kaçmamız mümkün değildir. Kritik bir tarihi eşikte üstlenilmesi icap eden bir sorumluluk varsa o görev iyilerin, cesurların, İYİ Partililerin görevidir. Bir kişinin yokluğu bizim için çok önemlidir. O sebeple bir eksiksek hiçbirimiz yokuz demektir. Kırılmış gönüllere gireceksiniz. Küskünlükleri, dargınlıkları, olumsuzlukları bertaraf edeceksiniz. Birlikten güç doğacağını, doğan o gücün de bizden fazla büyük Türk milleti için gerekli olduğunu herkese haykıracaksınız. Ben buradan söylüyorum, giden arkadaşlarımıza, küsen arkadaşlarımıza, istifa eden arkadaşlarımıza, gönlü kırılan arkadaşlarımıza, hulusi kalb ile sesleniyorum. Kim gittiyse sadece bu partinin kapıları değil, benim kalbim ve gönlüm de ardına kadar açıktır. Hepsini Allah'ın izniyle yeniden partimize davet ediyorum.